Aa, çok heyecanlıyım. Bugün benim kardeşimin okula başlayışının ilk günü. En iyisi şunu giymek. Giydim işte. Şimdi birazcık sessizce gideyim tuvalete ve makyajımı yapayım. Yoksa kardeşim de makyaj malzemelerini dadanıyor. Neyse en azından sadece benle beraber yaşıyor. Söyleyecek annesi yok. Ay arkadaşlar ama kardeşim ben yine de çok seviyorum. Neyse üst, üst kata çıkalım. Geldim. Şimdi sessiz ol arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şey burası, Allah bir dakika. Banyomuz burası. Makyaj malzemelerini alalım ve makyajımızı yapalım. İlk önce saçımızı tarayalım. Neyse. Yapalım. İlk önce glossumuzu sürelim. Rujumuzu, rujumuzu sürelim. Sonra birazcık oje sürelim. Piş piş. Süre. Alınsana. Heh. Bir dakika. Ben bunu açıp geliyorum. iki milyon kere bastım anca açıldı. Piş piş piş. Ben pembe olanı tutacağım. Hadi bakalım, alığı sürüyorum. Sürdüm. Sonunda ya. Allah. Ay ya yeter ama. Arkadaşlar burada patküt düştüğü için özür dilerim. Şş, kardeşimi korkutacağım. Şş, üzgünüm, kamera kaydı durdu arkadaşlar. Neyse. Bir, iki, üç. Be! Abi ödümü patlattın. Kar kardeşim bugün tahmin et ne var? Ne var? Ne var abla? Ne var abla? Ne mi var? Yok, yoksa beni trambolin mı götüreceksin? Hayır tabii ki de. Bugün okulun ilk günü. Yaşasın. Okul kıyafetimi giyeyim ama iki tane seçeneğim var. Bir etekli, bir pantolonlu. Ben etekli olanı giyeceğim.
Çok güzel. Ay şu duyguları da artık kapatalım. Çok güzel oldu. Abi ben işe başlıyorum. Hi. Abla bana lip gloss'u yer misin? Lütfen. Hadi tamam bak. Bugünlük olur. Allah. Bugünlük olur. Ama bir daha sürmem. Bu okulun ilk günü, o yüzden sürüyorum. Hadi bakalım. Bak. Ama bak sakın böyle havalara girip de ruj muj isteme. O ruj kıpkırmızı. Sana hiç uymaz. Ay arkadaşlar özür dilerim. Tamam hadi sürelim. Bıyı bıyı bıyı. Çok güzel oldu ama sana göstermeyeceğim. Merak et. Tamam hadi artık gidelim olur mu? Olur abla. Ay asansöre binecektik. Geldik ablacığım, heyecanlı mısın? Evet abi ya. Hadi bakalım kapımıza. Hadi bakalım artık çıkalım. Abi ya niye mi unuttun? Bana para vermeyi unuttun. Ha doğru evet. Al bakalım. Hadi bakalım gidelim. Aa ne mi unuttuk? Ne unuttuk? Okul çantanı unuttuk. Tamam hadi alıp gel. Ben alıp geliyorum. Okul çantanı bulamadım, o yüzden sana bu şey poşeti verdim. Kızım niye parayı yere? Ya abla tadı merak ettim. Ah dur. Bir tane verelim çünkü sen paralı ya yeter kızım. Parayı neden yiyorsun tamam çok mu beğendin? Ha dur borç poşetine koyalım. Koyulsana ya. Koyuldu. Bakalım gidiyoruz. Ay dur kapıyı açmadan nereye gidiyorum ben? Abi ya bir kere basabilir miyim? Tamam kardeşim hadi. Abim şaşırsın. Kızım senin abin mi var? Hadi gidelim. Abla geldik işte, burası bizim sınıfımız. Beyaz siyahlar sınıfı zaten sevmek. Ben buraya oturacağım abla. Umarım benim sevi seveceğim iyi olur. Ablacığım ben gideyim artık. Git abla. Tamam. Benim bir arkadaşı bulur ya. Neyse bari bekleyeyim.
Ah, merhaba, yanına oturabilir miyim ben Kiki? Tanıştığıma memnun oldum. Ben de Mia. Umarım bu sınıfta zorba kişiler yoktur. Evet. Sen siyahlar grubunda mısın? Evet, ben siyahlar grubundayım. Hadi bakalım bekleyelim biri gelecek mi diye. Bella love you.
Ne konuşuyorsunuz Elif kendi kendine?
Oltayı koy. Şeyi.
Lavabo. O nasıl bir isim ya? Lavabo. Lav, pardon, lavabo. Lavabo nasıl bir ad? İşte öyle bir ad. Dakikalar sonra. Neyse.
Ha, böyle mi edit yapıyorsun?
Ben love love. Ben Yuçe.
Bitti.